Kazıklı Voyvoda olarak bilinen Vlad, Vlad Tepeş, Eflak'ta 3 kez prenslik yapmış, tarihin en acımasız yöneticilerinden biri olarak ünlenmiştir. Dracula adı babasının üyesi olduğu ve ejderha anlamına gelen ejderha tarikatından gelir. Kendisi ejderin oğlu anlamında Dracula diye anılmıştır. Tepeş yani Kazıklı lakabı ise düşmanlarını ve muhaliflerini cezalandırmak için sistemli biçimde kazığa geçirmesinden kaynaklanır. Çocukluğunda kardeşi Radu ile birlikte Osmanlı'ya rehin verilmiş, burada savaş, siyaset ve bilim eğitimi almıştır. Radu Osmanlı'ya uyum sağlarken Vlad bu dönemi travmatik yaşamış, Osmanlılara ve kardeşine derin bir nefret beslemiştir. Tarihçiler, işkence ve korku temelli yönetim anlayışının bu dönemde şekillendiğini düşünür. İktidarı boyunca Vlad, küçük ordusuna rağmen Osmanlı'ya karşı vurkaç taktikleri, psikolojik savaş ve toplu infazlar uygulamıştır. Köyleri yakmış, kuyuları zehirlemiş, geri çekilirken bile düşmana yaşam alanı bırakmamıştır. Binlerce esiri ve sivili kazığa geçirerek kazıklı ordular manzaraları yaratmış, bununla düşmanlarını korkutup yıldırmayı amaçlamıştır. Kazığa geçirme dışında göz oyma, uzuv kesme, kafa derisi yüzme, boğma ve canlı kaynatma gibi yöntemler de kullandığı anlatılır. Vlad yalnızca düşmanlarına değil, kendi halkına karşı da aşırı serttir. Hırsızlık, fakirlik, ahlaksızlık ve itaatsizliği ölümle cezalandırmıştır. Rivayetlere göre fakirleri topluca yakarak yoksulluğu bitirmeye çalışmış, ahlak kurallarını ihlal eden kadınlara korkunç cezalar vermiştir. Kent meydanına koydurduğu altın kupaya kimsenin dokunamaması, halk üzerindeki mutlak korku düzeninin sembolü olarak anlatılır. Özel hayatında da acımasızlığıyla anılır. İlk eşinin Türklerin eline düşmemek için intihar ettiği, bir metresini hamilelik iddiası yüzünden öldürdüğü rivayet edilir. Macar kralı tarafından hapsedildiği dönemde ikinci evliliğini yaparak özgürlüğünü kazanmıştır. Batı Avrupa'da matbaanın yaygınlaşmasıyla Vlad'ın zulümleri hakkında hikayeler hızla yayılmış, efsaneleşmiştir. Bram Stoker'in Dracula romanındaki vampir karakterin Vlad'a doğrudan dayandığı kanıtlanamamış, benzerlik daha çok isim ve bölgeyle sınırlı kalmıştır. Ömrü boyunca çoğu Osmanlı askeri olmak üzere yaklaşık 100.000 kişinin ölümünden sorumlu olduğu tahmin edilir. Buna rağmen Romanya'da Vlad, zalimliği kabul edilmekle birlikte ülkesini Osmanlı'ya karşı koruyan güçlü ve kararlı bir lider olarak ulusal kahraman sayılır. Bir savaş sırasında öldürülmüş, başının kesildiği söylenmiş, mezarının yeri ise kesin olarak bilinmemektedir.